Evet sevgili dostlar, Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarına hoş geldiniz. Yine bir Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosuyla beraberiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunlarıma geçelim. İyi seyirler. Ori and the Will of the Wisps. Küçük ruh Ori tehlikeye yabancı değil. Ancak kaçınılmaz uçuşu Kukumav Ku'yu tehlikeye soktuğunda bir aileyi yeniden bir araya getirmek, bozulmuş bir diyarı iyileştirmek ve Ori'nin gerçek kaderini keşfetmek cesaretten daha fazlasını gerektirecek. Olağanüstü görsellere ve de sanat tasarımına sahip olan Metroidvania platform türündeki Ori and the Will of the Wisps hikayesi ve müzikleri ile de adeta bir başyapıt niteliğinde. Ori and the Will of the Wisps %67'lik bir indirimle 16.50 TL. Drake Hollow. Hayatta kalma türündeki Drake Hollow'da gizemli bir karganın çağrısını takip ettikten sonra kendinizi gizemli bir kötülük kaynağının musallat olduğu dünyamızın paramparça bir aynası olan The Hollow'da kapana kısılmış halde buluyoruz. Eve dönmenin tek yolu Drake'leri kurtarmak, evlerini yeniden inşa etmek ve dünyaları mahveden düşmanları kovmak. Grafik tasarımı olarak oldukça tatlı gözüken yapım aksiyonu olsun, inşaat mekanikleri olsun, ortalamanın üstünde bir yapım. Drake Hollow %60'lık bir indirimle 20 TL. Streets of Rogue. Rastgele oluşturulmuş şehirlerde dolaşın, planınızı yapın, tüm hedeflerinizi başarın. Başarmak için savaşın, gizlice sızın, yolunuzu belirleyin. Ortaklarınıza emirler verin. Sürükleyici bir aksiyon ve strateji içerikli bu oyunu kendi tarzınızda tamamlayın. Aksiyon roguelike türünün başarılı örneklerinden olan Streets of Rogue %75'lik bir indirimle 8 TL. Dragon's Dogma Dark Arisen. Bir aksiyon rol yapma oyunu olan Dragon's Dogma Dark Arisen dünyası, aksiyonu ve birçok mekaniği ile gerçekten oldukça iyi bir yapım. Hikaye olarak baktığımızda sıradan bir köylü olan karakterimiz köyüne bir ejderha saldırınca köyünü savunmak ister. Ancak ejderha onun kalbini yer ve kendisine seçilmiş kişi olduğunu söyler. Karakterimiz ejderhayı tekrar bulmalı ve kalbini geri almalıdır. Dragon's Dogma Dark Arisen zevkli kombatı, farklı boyutlar yapmanı sağlayan mekanikleri, zindanları ve birçok özelliğiyle %84'lük bir indirimle 15.68 TL'ye sizleri bekliyor. Kaçırmayın derim. Remember Me. Cyberpunk temalı bir aksiyon hack and slash oyunu olan Remember Me'nin hikayesi geleceğin Paris'inde geçiyor. Hafıza saklama, silme veya değiştirme 2084 Paris'inde önemli bir yer tutuyor.
Karakterimiz olan Lenin de bu dünyada bir hafıza avcısı olarak hayatını sürdürüyor. Neyse, daha fazla spoiler vermeyelim, yaşadıklarına şahit oluyoruz deyip geçelim. Oyun gelecekteki cyberpunk temalı Paris'i oldukça iyi bir şekilde tasvir ederken hikaye olarak da bizleri içine çekmeyi başarıyor. Yakın dövüş odaklı olan Remember Me kendi kombolarımızı oluşturup çok daha etkili ve çeşitli saldırılar yapabilmemize olanak sağlıyor. Remember Me %80'lik bir indirimle 16.30 TL. Mr. Shifty. Bağımsız bir aksiyon macera oyunu olan Mr. Shifty'de Mr. Stone adındaki bir suç babasının gökdeleğine sızan özel ajan Mr. Shifty'yi yönetiyoruz. Amacımız gökdelende saklı bulunan ve bir bomba yapımı için kullanılmak istenen çok güçlü bir nesneyi bulup kaçmak. Ama işler hiç de planlandığı gibi gitmiyor ve gökdelenin en üst katlarına kadar dövüşe dövüşe çıkmak zorunda kalıyoruz. Genel oyun yapısı ile Hotline Miami serisini andıran Mr. Shifty gerçekten oldukça eğlenceli bir yapım. Mr. Shifty %75'lik bir indirimle yalnızca 6 TL. Mortal Shell. Souls-like türündeki Mortal Shell birçok yönüyle Dark Souls serisinden ilham almış olsa da bunların üzerine kendine has bazı şeyler de ekleyerek genel anlamda kaliteli bir oyun olmayı başarmış. Grafik ve sanat tasarımı kısmında gerçekten iyi duran yapım ufak tefek kusurları olsa da her Souls-like severin denemesi gereken bir yapım olmuş. Mortal Shell %60'lık bir indirimle 19.60 TL. Darklight. Metroidvania ve bilim kurgu aksiyon türlerinin bir birleşimi olan Darklight, görsel olarak oldukça güzel duran bir oyun olmakla beraber doyurucu aksiyon anları, zorlu mücadeleleri ve de kullanabileceğiniz birçok silah ve yetenek ile türü sevenler için oldukça güzel bir yapım. Erken erişim aşamasında olan Darklight %25'lik bir indirimle 20.25 TL. Evet arkadaşlar, sizlere göstereceğim oyunlar bunlardı. Umarım içlerinden beğenip alacağınız oyunlar çıkar. Tekrardan söyleyeyim, lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.